Süreniz 5 dakikadır. Buyurun Sayın Erbakan.
Sayın Başkanı, kıymetli milletvekillerini ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Hepimizin bildiği gibi Gazze'de bir hastanenin daha vurulmasıyla insanlık kelimesiyle yan yana gelemeyecek bir vahşetle karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha gördük. Burada Siyonizm bizi şaşırtmıyor. Bizi şaşırtan ve üzen, üzülerek ifade ediyorum, İslam ülkelerinin sadece kınamayla, sadece konuşmayla ve pansuman tedbirlerle yetinmesidir. Yeniden Refah Partisi olarak bu acı tablo karşısında artık yeter diyoruz. En azından ülkemizdeki Amerika'nın İncirlik üssü ve Kürecik üssü kapatılsın. En azından İslam ülkeleri zulme destek olan Amerika ve batılı ülkelere petrol ve doğalgaz satışını durdursun. Tüm İslam alemi Türkiye'nin öncülüğünde derhal harekete geçmeye mecburdur. Bu insani ve imani bir zorunluluktur. Aksi takdirde bu mazlumların ahından dünyada da ahirette de kurtulamayız. Siyonist teröre dur demek istiyorsak mutlaka fiili adımlar atmalı ve caydırıcı yaptırımları ortaya koymalıyız.
Sayın Erbakan, bir saniyenizi rica edeyim. Sürenizi yeniden başlatacağım. Sayın Genel Kurul, lütfen biraz daha sessizliği sağlayabilir miyiz? Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Erbakan.
Bu doğrultuda İsrail'deki büyükelçimizin acilen geri çağrılması, Ankara'daki İsrail Büyükelçisi'nin derhal sınır dışı edilerek istenmeyen adam ilan edilmesi, bu zulme açıkça destek veren Amerika'nın İncirlik üssünün acilen kapatılması ve özellikle İsrail'i füze saldırılarına karşı korumak üzere Malatya'da kurulan Kürecik füze radar sisteminin bir an evvel kapatılması, petrol başta olmak üzere bütün stratejik maddelerin Amerika ve İsrail'e satışının bütün Müslüman ülkeler tarafından derhal durdurulması, Müslüman ülkelerin hava sahalarının, karasularının ve limanlarının Amerika ve İsrail'e kapatılması, Amerikan ve İsrail firmalarının Müslüman ülkelerde devletle yapmış olduğu kontratların acilen iptal edilmesi, Türkiye öncülüğünde Amerikan ve İsrail mallarının boykot edilmesi konusunda ortak karar alınması, Putin için tutuklama kararı çıkartan uluslararası toplumun benzer şekilde Netanyahu için de bir tutuklama kararı çıkarması için gerekli girişimlerin yapılması, Netanyahu'nun Adalet Divanı'nda yargılanması için gerekli girişimlerin yapılması, Amerika'nın sadece Türkiye'de değil, bütün Müslüman ülkelerdeki üslerinin derhal kapatılması gereklidir.
Ayrıca bunlara ilave olarak İsrail ordusunda görev yapan hem Türkiye Cumhuriyeti hem de İsrail vatandaşı olan askerlerin tespit edilmesi ve bunların insanlığa karşı suç işlemekten Türkiye'de yargılanmalarının sağlanması gereklidir. Bu adımlar atılmadan istediğiniz kadar kınayın, istediğiniz kadar lanetleyin, istediğiniz kadar ateşkes çağrısı yapın, bir faydası yok. Biz 75 seneden beri bunları dinliyoruz ve hiçbir faydası olmadığını görüyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Merhum Erbakan hocamızın ifadesiyle Siyonizm laftan anlamaz, yaptırımdan anlar. Bunu burada bir kez daha tüm dünyaya haykırıyoruz. Gazze ve Filistin'den sonra tüm Orta Doğu'yu ve tüm İslam alemini yutmak isteyen Siyonizm canavarına karşı cesaretli olmalı ve mutlaka aksiyon almalıyız. Unutmamalıyız ki bu sorun sadece Filistinlilerin sorunu değil, tüm İslam aleminin, Türkiye'nin ve hatta bütün insanlığın sorunudur. Bütün insanlığa düşmanca yaklaşan ve insan yerine dahi koymayan dünya Siyonizmine karşı aksiyon almak için daha neyi bekleyeceğiz? Gün bugündür. Tüm İslam alemi olarak kıyama kalkma ve mutlaka fiili adımlar atma günüdür. Bu kıyamı en güçlü şekilde Türkiye'nin yapması gereklidir. Çünkü ecdadımız asırlar boyunca orada huzurun ve barışın güvencesi oldu. Orada adaletin güvencesi oldu. Bugün de bu kıyamı en güçlü şekilde yapmak ecdadımızın torunları olan bizlere düşmektedir. Bu vesileyle tüm Gazze şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Türkiye başta olmak üzere İslam ülkelerinin bu ifade edilen somut adımları bir an evvel atması gerektiğini ve Türkiye'nin öncülüğünde D8 liderlerinin de bir an evvel toplanarak atılacak olan bu adımları karara bağlaması gerektiğini ifade ediyoruz. Bir kez daha Genel Kurulu, değerli başkanı ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum, teşekkürler ediyorum.